Kültür ve Turizm Bakanlığı Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanı Alirıza Özdemir, Edirne'de Musulça Köyü Cemevi'ni ziyaret etti. Kültür ve Turizm Bakanlığı Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanı Alirıza Özdemir, Edirne Cemevi'ni ziyaret etti. Musulça Köyü Cemevi'nde Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, Tekirdağ ve Kırklareli'nden gelen katılımcılarla bir araya gelindi. Cemevi'ndeki yemeğe Edirne Valisi Yunus Sezer de katıldı. Ardından Cemevi'nde tertip edilen cem etkinliğinde deyişler söylendi, semah dönüldü. Programa Havsa Kaymakamlığı'na vekalet eden Süloğlu Kaymakamı Adem Canokur, Edirne Kültür ve Turizm Müdürü Kemal Soytürk, Özdemir ve vatandaşlar katıldı. Soytürk programın ardından Özdemir'e binlerce erenlerin Edirne'deki köprülerinden Sarı Saltuk'un açtığı yoldan yürüdüklerini ifade ederek Meriç Köprüsü fotoğrafı armağan etti.
Bu köprülerden binlerce erenler Sarı Saltuk'un attığı yoldan yürüdüler Balkanlara. Ben de bugün anısına Sayın Başkanımıza bir köprüyü, Ekmekçizade Ahmet Paşa Köprüsü, on binlerce erenler buradan Balkanlara gittiler bu köprülerden. Sayın Başkanım iyi ki varsınız, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Alirıza Özdemir de Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı olarak bir yandan kurumsal yapılarını tamamlarken bir yandan da sosyal ve kültürel faaliyetlere ağırlık verdiklerini söyledi. Özdemir, Anadolu'da pek çok yöreyi ziyaret ettiklerini ifade etti.
Balkanlardan gelen canlarımızla birlikte bir cem erkanı yürüttük. E, canlarımızla hemhal olduk. E, gönül birliği kurduk. E, tüm Türkiye'yi, tüm Balkanları zaman içerisinde hepsini gezeceğiz. Tüm canlarımızla bağ kuracağız ve bu şekilde kurumumuzun misyonunu yerine getireceğiz. E, dört taraftan, dört koldan çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah dört yüz yılın, beş yüz yılın biriktirdiği tüm sorunları teker teker çözeceğiz ve Türk toplumuna, Türk milletine hizmet etmeye devam edeceğiz.